Allah devlet babayı başımızdan eksik etmesin.
Covid yasasından faydalanan hükümlüler cezaevlerinden çıkmaya başladılar. 11. Yargı Paketi'nin 27. maddesinde bulunan Covid yasası, paketin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilmesinin ardından resmi gazetede yayımlanmasıyla yürürlüğe girmiş oldu. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte, kapsama giren suçlardan hükümlü bulunanlar için tahliye işlemleri de başlatıldı. Açık cezaevlerinden tahliyelerin başladığı haberi gelir gelmez sabah saatlerinden itibaren cezaevleri önünde hükümlü yakınları birikmeye başladı. Gerekli işlemler tamamlanan hükümlüler sırayla serbest bırakıldı.
Allah bir daha göstermesin. Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun.
Cezaevlerinden 3 yıl erken denetimli serbestliğe ayrılacak hükümlülerin tahliyelerinin gecikmesi ise, tahliye işlemlerinin otomatik olmaması yani her hükümlünün dosyasının ayrı ayrı incelenmesi olarak açıklandı.
Hani çıkmasını candan gönülden arzu.
Yasadan şu suçlardan hükümlü bulunanlar faydalanamadı. Terör suçları ve örgütlü suçlar, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar, çocuklara ve kadınlar ile aile içi öldürme suçları ve deprem suçları. Ülke genelindeki ceza infaz kurumlarında uygulamaların aşamalı olarak hayata geçirilmesi bekleniyor. Cezaevlerinden çıkan hükümlüler ve yakınları büyük sevinç yaşarken, kapsam dışı kalanlar ise adeta yasa büründü. İlk etapta yaklaşık 50 bin kişinin tahliyesi beklenirken, toplamda kaç kişinin bu yasadan faydalanacağı tam olarak bilinmiyor. Kulislerde bu sayının 130 bini bulacağı konuşuluyor. Kulis bilgilerini kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.